Sevgili çocuklar, metnimizi dinlerken dik oturalım. Arkamıza yaslanalım. Dikkatimizi toplayalım. Sessiz olalım. Dinleme esnasında konuşmak için söz almayı unutmayalım. Metnimizi dinlemeye hazır mıyız? Bibliyofil. Küçük fil annesiyle birlikte çarşıda alışveriş yaparken yanlarından gözlüklü, fularlı bir fil geçti. Küçük fil, bu yaşlı filin yakasında parlayan rozetten gözünü bir türlü alamadı. O kadar beğenmişti ki rozeti.
Anne!
Dedi.
O yaşlı filin yakasında çok güzel parlayan bir şey vardı. Üzerinde de bibliyofil yazıyordu. Nedir o?
Anne fil gülümseyerek başını okşadı küçük filin. Sizce rozetin üstünde yazan bibliyofil kimlere denir?
Çok kitap okuyan fillere bibliyofil denir. Yakalarına da o görmüş olduğun altın gibi parlayan rozetten takılır. Herkes yakasında bu rozetten takılı olan fillere büyük saygı gösterir.
Küçük filin gözlerinin içi parladı. Çok etkilenmişti.
Anne, ben de bibliyofil olabilir miyim?
Diye sordu annesine.
Tabii ki olabilirsin.
Dedi annesi.
Çok kitap okursan elbette sen de bibliyofil olabilirsin.
Eve dönünce küçük fil hemen odasına koştu. Kitaplığını karıştırdı ve okumadığı kitaplarını raftan alıp masanın üzerine yığdı. Küçük fil o gece sabaha kadar kitap okudu. Ertesi gün okul olmadığı için erken kalkması da gerekmiyordu. Saat ilerliyor, küçük fil okuyor, okuyor, okuyordu. Sabah kahvaltı yaparken annesi ve babasına okuduğu kitapları uzun uzun anlattı. Korkak yavru ördeğin, kurnaz tilkinin, akıllı karganın, inatçı keçinin. Hepsinin, hepsinin hikayesini anlattı. Çok mutluydu. Babası işleri olduğu için kahvaltıdan sonra dışarı çıktı. Küçük fil giderken babasının boynuna sarıldı ve akşam gelirken kendisine yeni kitaplar getirmesini istedi.
Çok kitap getir baba. Bibliyofil olmak istiyorum ben.
Küçük fil akşama kadar kapıda bekledi babasını. Yeni kitaplarını çok merak ediyordu. Yeni şeyler öğrenmekten büyük mutluluk duyuyordu. Babası akşam kucağında bir sürü kitapla çıka geldi.
Küçük filin içi içine sığmıyordu. Babasını yanaklarından öpüp ona teşekkür etti. Kitapları önce karıştırıp resimlerine baktı küçük fil. Hangisinden başlayacağına karar veremedi. Gözlerini yumdu. Eline ilk gelen kitabı alıp okumaya başladı. Küçük fil aylarca bitmek bilmeyen bir iştahla kitap okudu. Bitirdiği her kitaptan yeni yeni şeyler öğreniyor, öğrendikçe daha çok okuyordu. Bir akşam babası elinde kurdeleli küçük bir kutuyla geldi. Küçük file uzatarak
Aç bakalım.
dedi. Küçük fil çok heyecanlanmıştı. Acaba içinde ne vardı? Görmek için sabırsızlanıyordu. Babası küçük file kurdelalı küçük kutuda ne getirmiş olabilir? Küçük fil kutuyu bir çırpıda açtı. İçindeki şeyi gördüğünde mutluluktan ağzı kulaklarına vardı. Kutunun içinde aylar önce o yaşlı filin yakasında gördüğü altın gibi parlayan rozet vardı. Küçük fil çok mutlu olmuştu. Annesi
Artık sen de bir bibliyofilsin oğlum.
dedi.
Bunu fazlasıyla hak ettin.
Dedi babası. Rozeti küçük filin elinden alıp yakasına taktı. Küçük fil rozeti yakasında gururla taşıdı. Okuldaki bütün arkadaşları ve öğretmenleri ona hep imrenerek baktılar. Herkes onun gibi bibliofil olmanın hayalini kurdu. Hüseyin Kaya. Metnimizi dinlerken yaptığımız olumlu davranışları düşünelim. Bir sonraki dinlemelerimizde bu davranışları tekrarlayalım. Hoşça kalın.